Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi kümesi açtık. Güzel bir tane posta mıdır, dolapçı mıdır, nedir? Onu indirdik. Şu an hemen yakalayacağız arkadaşlar. Bakalım şimdi. Gel gel gel. Neydi belirsiz ama bu posta kırığı mıdır? Gel gel gel. Biraz yem atalım arkadaşlar. Şu gördüğünüz paçasız. Gel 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 gel. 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 Evet. Evet arkadaşlar. Kuş burada. Biraz yem yesin. Yakalayacağız. Dur. Dur dur dur. Heyecan yapma oğlum. Gel biraz yem ye. Ben seni yakalayayım. Ondan sonra biz sana... Hoppa! Evet. Yakaladık arkadaşlar. Güzel bir posta mıdır, dolapçıl mıdır çözemedim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Biraz tozluğu var gerçi ama. Evet, bugünkü kısmetimizde bu var. Onu da yakalamış olduk. Hadi bakalım, seni şuraya bir koyalım. Geç bakalım Anzonot. Posta kırığı mıdır nedir? Bakacağız şimdi. Biraz şurada bir kalsın. Biz bir çayımızı içelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kümesi açar açmaz pat diye düştü. Dur bakalım bunun sahibi çıkacak, merak ediyorum. Gel gel gel. Gel gel. Evet. Bunları güzel bir posta avı oldu arkadaşlar. Gel gel gel. Güzel. Haftanın son günü bir tane daha tuttuk. Bakalım sahibi çıkmazsa bunu birine hediye vereceğiz arkadaşlar. Çekiliş yapacağım. <clears throat> Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni, like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle güzel videolar yakalamaya çalışıyoruz. Evet. Bir pazartesi böyle bir video yakalamıştık. Bir de bugün bunu yakaladık. Güzel oldu. Şu anlık iki tane olmuş oldu. Bu haftaki <laughs> açılışımız. Bakalım yarın veya öbür gün olacak mı bilmiyorum. Denk gelmesi güzel arkadaşlar. Biz bu kuşluğunda değiliz. Yakaladıktan sonra o keyif yetiyor bize. Ondan sonra zaten şey yapıyorsun. Adını sen söyle. Biri gelse de veriyoruz yani arkadaşlar. Bizim bu kuşlar işimize yaramıyor yani. Bizim kendi baktığımız kuş dışında gelen kolay kolay güzel kuş gelmez yani. Çok nadiren yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar.
<clears throat> Evet, onu da böyle izah etmek istedim arkadaşlar. Bu arada hayvanlar kendine gelmeye başladığı için bakıyorum. Şimdi hayvanlar yumurtlamaya başladı. Genç yavrular yumurtluyor. Bazıları yumurtalara bakmıyor. Neden bilmiyorum. Şu an çok istediğim güzel bir takım var. Onlar ikisi eş aldı. Eş alıp yumurtladılar fakat hayvan yumurtaya yatmıyor bu sefer. İnan ki var ya, hiç olmayacak şeyi yapıyorlar. Yani benim tam istediğim kıvamdaki kuşu bu sefer onlar ee, yumurtaya bakmıyorlar. Bu da beni sinir ediyor doğal olarak. Çünkü gerçekten istediğin takım altları çok güzel çalışacak kuşlar. Yani istediğimizi biliyorlar herhalde. Kısmet olmuyor arkadaşlar, bilmiyorum. Dişi tek yatıyor, erkek yatmıyor. Niye böyle bir şey? Ben ilk defa yaşıyorum böyle bir şey. Bunca zamandır kuş bakıyorum. Başıma daha önce böyle bir şey gelmedi. O kadar palaz yavru şey yaptık. Ama hiçbirinde yaşamadım bunu. Bu kuşlarda yaşadım. Niye böyle? Bilmiyorum. Umarım yatarlar yumurtaya arkadaşlar. Yatarsa güzel olur. Karşıda da baskımız var. O da kanadı yel oldu. Şu yel neyden oluyor bir türlü çözemedim arkadaşlar. Bu sene iki üç tane kuşuma geldi öyle. Allah'tan birini düzelttik. Gerçi bir taneyi düzelttik Allah'a şükür. Şu gördüğünüz arabı düzelttik. Onun bak kanadını görüyorsunuz üstünde arkadaşlar boşluk var. Yel olup sonra ura çeviriyor. O da çok büyük sıkıntı yapıyor bu sefer. Uçan kuşu iki günde uçumdan komple kesiyor arkadaşlar. Bir gün attım havaya pat diye böyle patates gibi yere düştü. Ulan ne oluyor der demeye kalmadan bir baktım hayvanın bir kanadı komple çalışmıyor. Bildiğin sanki kilitleniyor. Yani hayvan neyden yaptı, nasıl oldu, sapasağlam. Düşünsenize bir gün çıkıyorsunuz kuşları uçuruyorsunuz. Bir de beğendiğim bir güzel bir dişiydi. Kendi yavrularımdan. Kuşu uçurdum. Ertesi sabah geldim. Yani ertesi günü geldim kuşu uçurmaya. Kuşu atıyorsunuz havaya. Dün uçan kuş bugün kanadını oynatamıyor. Var mı böyle bir şey ya? Ben böyle bir aksilik uzun zamandır ilk defa görüyorum. Ve iki üç kuş da başıma geldi şu an. Gerçekten moralim bozuldu. Çünkü niye? Uçan kuşlarımı bu sefer uçuramaz oldum.
Hayvan eşinden de ayrıldı. Biliyorsunuz küskün olan, kırgın olan kuşlardan eşleri ayrılıyor arkadaşlar. Yani her kuş e, eşiyle aynı şeyde kalmıyor. Hayvanın keyifsiz, hasta ve rahatsız olduğunu gördüğü zaman o kuştan ayrılıyor. Ondan sonra gidiyor başka dişiyle eş alıyor. E bu sefer zaten o kuş hasta. Kalkıyor. Zaten keyfi bozukken üstüne bir de eşi ayrılınca hayvanın komple keyfi bozuluyor. Bu sefer iyileşme iyileşme hızı düşüyor arkadaşlar. Neden? Hayvanda istek kalmıyor, heyecanı kalmıyor. Ne yapıyor? Yani dışlanmış hissettiği için kendini pek kendine doğru düzgün bakmıyor bu sefer. İyileşme süreci yavaşlıyor. Evet, sabunimizde bakıyorum ötmeye başladı. Burada eş alacak herhalde. Bugün kanadını açacağız onun. Akşamüstü uçurmak için. Sahibine gitsin diye. Bakalım gidecek mi kalacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Benim diyen Doğukan kardeşimiz vardı. Gelir dedi, aç kanadını abi. Açacağız bugün kanadını, bakalım gelecek mi gelmeyecek mi. Bak hayvanı yakaladığımız zaman hayvan ölüyordu neredeyse. O kadar bitkin, hastaydı. Kendine geldi, düzeldi şu an. Umarım yerine gider. Yerine gitmezse gerçekten üzülürüm. Çünkü erkeğe ihtiyacım var. Kalkıyorum bu sefer kuşu salıyorum yerine gitsin diye. Yerine gitmezse sinir olurum harbiden. Çünkü benim de boşta dişilerim var. Yani yakaladığımız kuşu sahibi çıktım veriyoruz arkadaşlar. Aç gözlü değiliz. Kim ne derse desin, bak ben o kadar kuş kaybettim. Doğru düzgün bizi arayıp soran olmadı hiç. Hiçbiri de demedi ki kardeşim gel kuşun bizde. Ayağında markası var bak, emek harcamışsın. Gel kuşunu al diye bir şey demedi. Ben atıyorum. Ben tuttuğum kuşu paylaşıyorum arkadaşlar. Sahibi varsa gelsin benim desin. İşareti olan kuşlar gelsin işaretini söylesin, ben kuşunu veririm. Benim başkasının kuşunda gözüm yok. Allah'a çok şükür kimsenin de kuşuna ihtiyacım yok. Hepsi kendi damarlarım. Hepsi kendi soylarım. Yıllardır uğraşıp üstünde oynadığım kuşlarım. O yüzden hani yakaladığım kuştan ne kazanacaksın ya? Hiçbir şey kazanamazsın. İlla ki kaybolur yani. Kim ne derse desin. Bir tane karabaş tepelim vardı. Bak kaybettim. Kuş oyuna sokuldu. Hiçbir Allah'ın kulu görmedi. Kuş, kuş yalan oldu bildiğiniz. Semtte yalan oldu. Çıkmadı bir daha ortaya. Kim bilir nerede. Paylaşımlarda görürsünüz. Eski paylaşımlarda var. Karabaş tepelimiz. Hayvanı söktük, oyuna soktuk. Rüzgarın etkisiyle hayvan uzaklaştı. Geriye gelemedi. Karanlığa da kaldı.
Kuş bir daha da çıkmadı arkadaşlar. Kim bilir. Bak martılara bak ya. Ulan utanmazlar. Utanmazlar ya. Gelecekler. Gelecekler yakında bizi şey yapacaklar. Bize saldıracaklar arkadaşlar. O kadar aç gözlü olmuşlar ki yakında herhalde bizi de ısırırlar arkadaşlar. Bu bu martılar acayip gene bak birkaç gündür gelmiyorlardı. Bakıyorum yine cozutmaya başladılar. Böyle giderlerse ben biliyorum onlara ne yapacağım artık. Gerçekten çok zarar verdiler bana. iki üç tane sevdiğim kuşu da yediler. Bu büyük bir kayıp oldu benim için. Elimde olmayan yani yavrulardan anne baba elimizde mevcut ama fakat hani gelen bir misafirimize, eşimize, dostumuza diyeceğimiz hani uçurup bak kardeşim işte bak bu da bunun yavrusu falan diyeceğimiz kuş kalmadığı için ben ona üzülüyorum. Sonuç itibariyle o kadar emek harcıyoruz. Yapıyoruz, ediyoruz. Sonra gelsin martı yesin. Neymiş? Doğanın kuralı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Öyle bir dünya yok ya. Gerçekten öyle bir dünya yok. İnsan strese giriyor yani. Kim olursa olsun. Yani acayip zoruma gitti o kuşu yemeleri. Hazır oyundaki kuşu mu yediler? Bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandıralım. Tekrardan şöyle belirteyim. Kanalıma abone olup yorum, beğeni, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Ciao.